Bugün on dokuz ay evvel P K K tarafından kaçırılan Kaymakam Kenan Erenoğlu'ndan bahsetmek istiyorum size. Ben sabah anne ve babasını ziyaret ettim. Mustafa Bey ve Nazmiye Hanım evlatları P K K tarafından kaçırılan bir anne ve babanın ruh halinde. Tabii ki hiçbir haber alamamışlar. Devletin hiçbir kademesinden kendilerine ait ulaşan hiçbir bilgi yok. Yani oğulları sağ mı, ölü mü herhangi bir istihbari bilgi paylaşımı da yok. O anne babanın durumunu e, görmenizi çok isterdim. Çok kötü bir hadise. Bunun benzerini geçmişte başka şekilde yaşamış bir insan olarak o ailenin durumuna devletin niye bu kadar ilgisiz kaldığını çok merak ediyorum. Öncelikle Sinop ve e, Samsun'da geçtiğimiz günlerde cereyan eden olaylara tepki koyan barış güvercinlerinin bu olaya da tepkisiz kalmalarını da hayretle karşılıyorum. Yani Sinop ve Samsun'da milletvekili arkadaşlarımızın binalarda mahsur bırakılıp linç girişimine maruz kalmaları hiç tasvip edilir bir hadise değildir. Ama P K K'nın kaçırdığı bir kaymakama sessiz kalmak da bir o kadar insani bir hadise değildir. O konuda kimin elinde bir şey varsa onu da sarf etmemek de insanlık değildir. Önce onu belirtmek istiyorum. Bakın ben bir şey söyleyeceğim size. Öcalan'ın yattığı yerde yatağıyla, televizyonun L C D olmasıyla, hatta son çıkan iyileştirmelerle beraber affınıza sığınıyorum, bilmem ne boyutunla ilgilenene kadar gidin devletin kaymakamıyla ilgilenin. Devletin kaymakamı P K K'nın elinde esir olmuş, bir buçuk senedir sesiniz çıkmıyor. Bu ayıp size yeter.